Merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle gelin pastası hazırlayacağım. İsmi niye gelin pastası orasını bilmiyorum ama çok lezzetli, hafif bir tatlı. Sıcak havalarda da iyi gidiyor. Sütlü bir şerbet hazırlanıyor. Kekine dökülüyor, üzerine de muhallebi hazırlanıyor. Hemen yapmaya başlıyorum. Detaylarıyla tarifi izleyebilirsiniz. Tatlımızın keki için 4 tane yumurtamızı çırpma kabına alalım. 1 su bardağından bir parmak eksik şekeri de dökün. Şeker ve yumurtayı 4-5 dakika kadar çırpalım. Yumurtanın rengi açılıp iyice köpürmesi gerekiyor. Bir paket vanilyamızı da koyalım. 1,5 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozunu eleyeceğim. Çırpmaya devam edeceğim düşük ayarda. O esnada unumu yavaş yavaş katacağım. Kekimizi pişireceğimiz fırın kabının altını sıvı yağla yağlayalım. Ben pişirme kağıdı da koydum. Hazırladığımız harcı dökelim. Fırınımı da 170 derecede alt üst ayarda açıp ısıttım. Sıcak fırına koyacağım ve altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Yaklaşık yarım saat kadar. Herkesin fırınında aynı sürede pişmez. Kontrollü olarak pişirin kendiniz. Tatlımızın muhallebisi için 1 litre sütümüzü tencereye alalım. Daha ocağın altını açmayın. Bir tane yumurta sarısı. İstemiyorsanız koymayabilirsiniz. Tercihe bağlıdır. 1 su bardağı şeker.
2 yemek kaşığı nişasta, mısır ya da buğday fark etmiyor. 3 yemek kaşığı un. Karıştıralım. Bütün malzeme birbirine karışması lazım. Ocağın altını açıyorum. Karıştırarak pişmesini bekleyeceğim. Muhallebimiz kıvam aldı. Hemen içine bir paket vanilyamızı dökelim. 2 dakika daha ocakta tutup çekebiliriz. Ara ara karıştırarak muhallebiyi ılıtalım. Eğer karıştırmazsanız üzeri kabuk tutar. O yüzden mutlaka ara ara karıştırarak ılıtmanız gerekiyor. Bu şekilde göz göze olduğu zaman bilin ki muhallebiniz pişmiştir. Yarım saatte pişti. Ortasına kürdan ya da çöp şiş batıralım. Pişip pişmediğini kontrol edelim. Temiz çıktı. Pişmiş. Hemen fırından çıkartıyorum. Kekimiz soğuduğu zaman tutup çekelim. Tabii siz eğer ki fırın kağıdı koymadıysanız kesinlikle çekemezsiniz. Ona göre bir kalıpta pişirin. Ben kalın olmasını istediğim için küçük kalıpta pişirdim. Sizler daha büyük borcam, fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Ama çok büyük olmasın, o zaman da aşırı derecede ince oluyor alt tabanı. Üzerine muhallebi dökeceğim için daha büyük bir borcama aldım. Dikkatlice pişirme kağıdını çekelim. Yarım çay bardağı şekerimizi yarım litre sütün içerisine dökelim. Bu arada sütümüz soğuk olsun, ılıtmanıza gerek yok. Karıştırarak şekeri eritin. Kürdan ya da çöp şiş alalım ve kekimizi bu şekilde batırın. Sütünü daha iyi çekecektir. Yumuşacık oldu.
Soğumuş olan kekimizin üzerine soğuk sütü dökelim. Ve sütünü çekmesi için bir yarım saat kadar bekleyelim. Muhallebimiz ılıdığı zaman üzerine streç filmle kapatalım ve soğuması için bekleyelim. Soğuduğu zaman mikserinizde 1-2 dakika çırpalım ve daha sonradan da bir paket 200 gram soğuk kremayı döküp yine 2-3 dakika çırpalım. Kekin üzerine dökelim. Dediğim gibi siz isterseniz bu şekilde dikdörtgen olan bir borcamda ya da kare borcamda aynı bu tatlıyı yapabilirsiniz. Kelepçem vardı. Onu kenarına koyuyorum. Ve bu şekilde muhallebiyi sabitleyecek. Üzerine bolca Hindistan cevizi serpelim. Tatlıyı buzdolabına götürüyorum. En az 3-4 saat, mümkünse bir gece beklettikten sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Tatlıyı bir gece dinlendirdim. Tabii dün tadına baktık. Eşim istedi çayın yanına. O zaman bile çok güzeldi. Kelepçelerini çıkartacağım.
Gördüğünüz gibi altındaki keki kesinlikle hamurlaşmamış. Sütünü de içine çekip çok lezzetli bir tatlı oluyor. Bir dilimi rahatlıkla yiyebiliyorsunuz. Çünkü çok hafif. İnşallah bu tatlıyı sizler de denersiniz. Yaptığınız zaman çok beğeneceksiniz. Bugünlük tarifin sonuna geldim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.